Schrödinger Kedisi Deneyi, kuantum mekaniği alanında Erwin Schrödinger tarafından ortaya atılan ve kuantum süperpozisyonunun tuhaf doğasını vurgulayan düşünce deneyidir. Bu düşünce deneyi, radyoaktif bir madde, bir Geiger sayacı, bir zehir ampulü ve bir kedi içeren düşünülen bir deneyi tanımlar. Düşünce deneyi, bir kutu içine yerleştirilen bir kedi ve radyoaktif bir atomdan oluşur. Radyoaktif atomun bozunma olasılığı belirli bir zamanda yarıya düşen bir parçacıkla bağlantılıdır. Eğer parçacık bozunursa Geiger sayacı bunu algılar ve bir mekanizma devreye girer. Zehir ampulü kurularak kutu içindeki kedinin ölmesine neden olur. Buradaki paradoks, kutu kapalı olduğu sürece dışarıdan gözlemcinin durumu belirleyememesidir. Kuantum mekaniği prensiplerine göre radyoaktif madde bozunmuş veya bozunmamış olana kadar kuantum süperpozisyonu halinde olabilir. Dolayısıyla kutu kapalıyken kedi hem canlı hem de ölü olabilir. Yani bir kuantum süperpozisyonu içinde bulunabilir. Bu düşünce deneyi kuantum mekaniğindeki ilginç sonuçları ve belirsizliği vurgular. Schrödinger'in amacı bu düşünce deneyi aracılığıyla kuantum mekaniği prensiplerinin bazen sezgisel olarak anlaşılması zor sonuçlarını açıklamaktı. Schrödinger Kedisi Deneyi, kuantum mekaniğinin tuhaf dünyasını anlamak isteyenler için önemli bir başlangıç noktasıdır. Kuantum mekaniği gerçekten de garip. Eğer düşündüğünüzü anladıysanız henüz kuantum mekaniğini tam olarak anlamamışsınızdır. Richard Feynman.